Herkese selamlar. Hudutsuz Sevda dizisinde Kaan ile Zeynep ayrılacaklar mı? Ve Kaan ve Zeynep aşkı biliyorsunuz arkadaşlar. Zeynep adeta Halil İbrahim'e inat için Kaan'la sevgili yap sevgili oldular ve önümüzdeki bölümlerde de dediğim gibi arkadaşlar Kaan ayrılığı yaşanacak. Peki Kaan karakteri Hudutsuz Sevda dizisinden ne zaman ayrılacak diye soranlar için de Kaan karakterinin ne zaman ayrılacağını henüz bu konuyla ilgili bilgi yok ama hemen ayrılmayacak arkadaşlar. Halil İbrahim'le düşmanlık etmeye devam edecekler. Ama Didem karakterinin fazla bir ömrü olduğunu şimdiden söylemek isterim arkadaşlar. Dediğim gibi Didem karakteri hemen veda edecek ama Kaan karakterinin biraz daha ömrü olacak. Maalesef ki önümüzdeki haftalarda artık aksiyon dolu sahnelerine geçiş yapılacaktır. Halil İbrahim geri döndü resmen ve önümüzdeki bölümlerde Zeynep ile de barışacaklar. Kavuşmaları yaşa- yakındır. Detaylar geldikçe de zaten Hudutsuz Sevda ile ilgili ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.